Evet. Turnuvanın son maçları da az önce sona erdi. Genç Eymirliler Terzili'yi yenerek büyük tura çıktı. Örenkale takımı, onlar da centilmence mücadele etti. Tebrik ediyoruz kendilerini. Evet, bu tarafta Terzili Çokratanlı oyuncular. Onlar da centilmence mücadele etti. Çokratan'ın e, gruptan çıkabilmesi için Eymir'in kaybetmesi gerekiyordu. Öyle bir ihtimal olmadı. Onlar da centilmence mücadele ettiler. Her iki takımı da biz tebrik ediyoruz.